Ünlü oyuncu Nejat İşler ve Beyaz T V'nin deneyimli magazin muhabiri Tarık Eker arasında yaşanan gerginlik magazin dünyasında büyük yankı uyandırdı. Olayın görüntüleri sosyal medyada hızla yayıldı ve kamuoyunda geniş tartışmalara yol açtı. Muhabirin Nejat İşler'e kafa atmasıyla sonuçlanan olay günlerdir gündemdeki yerini koruyor. Son olarak muhabir Tarık Eker sosyal medya hesabından bir açıklama yaparak yaşananlardan dolayı özür diledi. İddiaya göre olay Nejat İşler'in bir mekandan çıkışı sırasında yaşandı. Beyaz T V muhabiri Tarık Eker her zaman olduğu gibi görevini yapmak ve oyuncuya birkaç soru yöneltmek istedi. Ancak iddiaya göre İşler daha ilk andan itibaren muhabirin talebine sert bir yanıt verdi. Tarık Eker'in aktardığına göre ünlü oyuncu kendisine "Sen Osman Gökçek'in köpeği misin? Ben o herifin kanalına röportaj vermiyorum. Sey git" diyerek çıkıştı. Bu sözler gerginliğin fitilini ateşledi. Eker ilk tepkisine rağmen terbiyesini bozmadığını, hatta Nejat İşler'i sakinleştirmeye çalıştığını anlattı. Muhabirin ifadesine göre o an kendisi "Nejat Bey niye böyle konuşuyorsunuz? Ayıp oluyor" diyerek ortamı yumuşatmak istedi. Ancak İşler küfür ve hakaretlerini sürdürdü. Daha da ileri giderek "Sen bu köpeklerin yanında neden çalışıyorsun" sözleriyle muhabire yüklenmeye devam etti. Bu sırada Tarık Eker meslekte yirmi yılını geride bıraktığını, tek amacının görevini yapmak olduğunu belirtti. Ayrıca bakmakla yükümlü olduğu küçük bir kızı bulunduğunu söylediğini dile getirdi. Ancak iddialara göre Nejat İşler'in sözleri burada da bitmedi. Oyuncunun "Senin patronun da kızını da" ifadelerini kullandığı öne sürüldü. İşte bu noktada Eker bir baba olarak sabrının tükendiğini ve sözleri kaldıramadığını ifade etti. Gerginlik büyüyerek devam ederken taraflar birkaç kez daha karşı karşıya geldi. Sonunda sinirler tamamen gerildi ve muhabir Tarık Eker Nejat İşler'e kafa attı. Olayın ardından magazin dünyası adeta ikiye bölündü. Bir kısım hiçbir şekilde fiziksel şiddetin kabul edilemeyeceğini savunurken diğer kısım ise evlat söz konusu olunca herkesin sınırları vardır yorumu yaptı. Görüntülerin yayılmasının ardından gözler muhabir Tarık Eker'e çevrildi. Deneyimli gazeteci sosyal medya hesabından uzun bir açıklama yayınladı. Açıklamasında Nejat İşler'in kendisine ağır hakaretlerde bulunduğunu, özellikle kızını hedef alan sözleri nedeniyle kendini kaybettiğini söyledi. "Ben bir kız çocuğu babasıyım. Evladımla alakalı sarf ettiği sözleri kaldıramadım. Yaptığım şeyin yanlış olduğunun farkındayım. Ama evladımla ilgili sözler sonrası böyle bir eylemde bulunduğum için özür diliyorum" dedi. Eker ayrıca uzun yıllardır mesleğine emek verdiğini ve bugüne kadar böyle bir olaya karışmadığını vurguladı. "Çalıştığım kurumdan, Nejat İşler'den, kızından ve kamuoyundan özür diliyorum. Böyle bir hadise yaşamak istemezdim ama ne yazık ki fevri davrandım" sözleriyle açıklamasını noktaladı. Öte yandan olayın merkezindeki isim Nejat İşler ise şu ana kadar resmi bir açıklama yapmadı. Ancak tartışmalar sürüyor. Sosyal medyada bazı kullanıcılar oyuncunun geçmişte de muhabirlerle sık sık gerginlik yaşadığını hatırlatarak bu olayın tekil olmadığını savunuyor. Kimileri ise yaşananların bir yanlış anlaşılmadan kaynaklandığını ve tarafların birbirini kışkırtmış olabileceğini öne sürüyor. Sonuç olarak ünlü bir oyuncu ile magazin muhabiri arasında yaşanan bu kavga basın özgürlüğü ve sanatçıların özel hayatı ve şiddet konularını yeniden gündeme getirdi. Tarafların açıklamalarının ardından olayın nasıl sonuçlanacağı ise merakla bekleniyor. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.